Kefen parasını yedikleri milleti ceset torbasıyla gömüyorlar. Medyamız hala otogar gösteriyor. Beyzbol şapkalı bir kemancı sabah işe gidiş saatinde Washington metro istasyonunda Bach'tan parçalar çalıyordu. Bahşiş toplamak için yere hemen önüne kemanın kılıfını açmıştı. kırk beş dakika boyunca altı klasik eser seslendirdi. Önünden bin doksan yedi kişi geçti. Sadece yedi kişi durakladı. Onlar da sadece birer dakika filan. Şöyle üstünkörü dinleyip gittiler. Bahşiş için yere serdiği keman kılıfının içinde üç beş sentlerle ancak otuz iki dolar birikmişti. Paraları topladı, cebine koydu. Kemanın kılıfına yerleştirdi. Merdivenlerden sokağa çıktı. İlk gördüğü taksiye bindi. Washington'un en ünlü konser salonuna gitti. Sahneye çıktı. Biletlerin en ucuzu yüz dolardı ama devasa salon tıklım tıklım doluydu. Çünkü o kemancı Grammy ödülü Joshua Bell'di. Kılıfına üç beş sent atılan kemanı ise üç yüz senelik üç buçuk milyon dolar değerinde Stradivarius'tu. Algı işte böyle bir şeydir. Gerçek bilgi gerçek anlamından, gerçek ortamından uzaklaştırılırsa kitlelerin duyguları, düşünceleri, mantığı hedeflenen istek doğrultusunda yönlendirilebilir. Dünyanın en saygın gazetelerinden The Washington Post tarafından gerçekleştirilen bu sosyal deney aslında ne olduğunun değil, nasıl sunulduğunun, nasıl göründüğünün önemli olduğunu kanıtlar. Hani habire mesaj atıp soruyorsunuz ya, gerçek vaka sayısı açıklanıyor mu? Gerçek ölüm sayısı açıklanıyor mu? Gerçek cevabı bulabilmeniz için hadi gelin biraz haber okuyalım. Maden faciası yaşanıyor, hastaneden canlı yayın yapılıyor. Yaralıların durumu anlatılıyor. Tren faciası yaşanıyor, hastaneden canlı yayın yapılıyor. Deprem faciası yaşanıyor, hastaneden canlı yayın yapılıyor. Terör faciası yaşanıyor, hastaneden canlı yayın yapılıyor. Salgın faciası var, hastaneden yayın yapılıyor mu? Ne gösteriyorlar size? Habire otogardan canlı yayın yapılıyor. Habire boş parklardan canlı yayın yapılıyor. Habire trafik kontrolünden canlı yayın yapılıyor. Hastaneden niye yayın yapılmıyor? Sayın medyamız otogarda bilet almaya çalışanları merak ediyor da hastanede nefes almaya çalışanları merak etmiyor mu? Trafik kontrolünde otomobildekilerin alnına cihaz uzatıp ateşinin nasıl ölçüldüğünü istisnasız her haber bülteninde gösteriyorlar. Gerçekten çok önemli. Mutlaka Göstersinler ama kırk derece ateşle hastane bahçesinde öksüre öksüre kendisine test yapılmasını bekleyenleri niye göstermiyorlar? Dünyada şu anda hastane önünden yayın yapmayan tek medya bizim medya. Pozitif çıkmış vatandaşları bile evine gönderiyorlar. Virüs taşıdığı halde virüs taşıdığını söylemeyip aile hekimine giden hastalar var. E-Devlet'ten kontrol ettiğinde karşınızda oturan hastanın aslında koronavirüs pozitifli olduğunu gören aile hekimleri var. Aile hekimlerine sadece beş adet maske gönderdiler. beş maske anca bir gün yetiyor. Eldiven göndermediler. Bone göndermediler. Galoş göndermediler. Nalburdan kaynakçı maskesi satın alıp hasta muayene etmeye çalışan aile hekimleri var. Bekleme salonuna çamaşır ipi gerip laylon brandalarla korunmaya çalışan aile hekimleri var. Sayın medyamız hala otogardan yayın yapıyor. Koronavirüs teşhisi konmuş vatandaşları ellerine reçete tutuşturup evine gönderiyorlar. İnsanlar eczane eczane dolaşıp bulaştırıyor. Hangi ilaçlar olduğunu yazmayayım. Şu şu ilaçları isteyen vatandaş geldiğinde o vatandaşın aslında koronavirüs hastası olduğunu bütün eczacılar biliyorlar. Eczaneye geldiği halde E-Devlet'te yatan hasta olarak kayıtlı görülen vatandaş bile var. Sayın medyamız hala trafik kontrolü gösteriyor. Ekranı yirmi dört saat profesör çıkarıyorlar. Günlerdir aynı soruları soruyorlar. Kendisine mikrofon uzatılan bir hasta yakını bile yok. İngiltere'de bağlanıyorlar, İtalya'ya bağlanıyorlar, A B D'ye bağlanıyorlar. Oradaki son durumu merak ediyorlar. Burada kendisine mikrofon uzatılan bir rahmetli yakını bile yok. Almanya, İngiltere, İtalya, Hollanda gayet şeffaf şekilde açıkladığı için oralarda hayatını kaybeden Türk vatandaşlarının kim olduklarını haber yapıyorlar, duyuyorlar. Peki burada hayatını kaybeden vatandaşlarımızın kim olduğunu niye merak etmiyorlar? Son dakika bilgilerini almak için Merkez Bankası'nın önünden canlı yayın yapıyorlar. Merkez Bankası'ndaki kefen parasını yedikleri milleti ceset torbasıyla gömüyorlar. Üstüne kireç atıyorlar. Kilyos'ta, Beykoz'da iş makineleriyle açılan koronavirüs mezarlıklarındaki son dakika bilgilerini niye merak etmiyorlar? Bilmiyorum gari. Gerçeklerle alakalı sorunuzun cevabını verebildim mi? Gerçek bilgi gerçek anlamından, gerçek ortamından uzaklaştırılırsa kitlelerin duyguları, düşünceleri, mantığı hedeflenen istek doğrultusunda yönlendirilebilir. Keman aynı keman, ya mekan.